Bilgisayar açılmıyor, ekran mavi mi mavi. Mouse kaybolmuş, kablo dolanmış haliyle. Wi-Fi gitmiş, internet yok. Telefonu düşürdüm, ekran paramparça olmuş. Robot süpürge dans eder, etrafta dolaşır. TeknolojiKaosu, evde tam bir curcuna. Wi-Fi gitmiş, internet yok. Telefonu düşürdüm, ekran paramparça olmuş. Robot süpürge dans eder, etrafta dolaşır. TeknolojiKaosu, evde tam bir curcuna. Drone uçtu gitti, balkondan kaçtı. Tablet suya düştü, suyun dibinde saklandı. Wi-Fi gitmiş, internet yok. Telefonu düşürdüm, ekran paramparça olmuş. Robot süpürge dans eder, etrafta dolaşır. TeknolojiKaosu, evde tam bir curcuna. Akıllı saat konuştu.